Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Gündem dışı ilk söz üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi Karabük'ün kuruluş günü münasebetiyle söz isteyen Karabük Milletvekili Niyazi Güneş'e aittir. Buyurun Sayın Güneş.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Karabük ilinin kuruluşunun seksen altıncı yılının sene-i devriyesindeyiz. Bu vesileyle söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi, aziz milletimizi, kıymetli hemşerilerimi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün yirmi yedinci dönemin altıncı yasama yılının son haftasına giriyoruz. Cumhuriyet tarihinin en uzun yasama dönemini tamamlıyoruz. Parlamento ilk defa dolu dolu, istikrarlı bir çalışma dönemini geride bırakıyor. Muhalefet eski sistemi her ne kadar savunsa da bu durumu iki bin on sekizden sonra uyguladığımız Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine borçluyuz. Türkiye on dört Mayıs'ta sandık başına gidiyor. Milletimiz yeter söz de karar da milletindir diyecektir. Biz her zaman milletimizin kararına saygılı olduk. Büyük Türk milleti on dört Mayıs'ta da büyük ve güçlü Türkiye'nin ufkunu açacak. Çıraklık, kalfalık, ustalık döneminden sonra Türkiye'nin geleceği için hemen şimdi diyerek yeni bir dönemi, yeni bir şahlanış dönemini başlatacaktır. Değerli milletvekilleri, bugün sanayinin beşiği, tarih, turizm, eğitim ve kültür şehri büyük ve güçlü Türkiye'mizin gücüne güç katan Cumhuriyet kenti Karabük'ümüzün kuruluşunun seksen altıncı dön-, yıl dönümüdür. Dün Karabük meydanlarında halkımızla bu mutlu günü kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşadık. üç Nisan otuz yedi ulusal bağımsızlığımızın iktisadi bağımsızlıkla taçlandırıldığı, Türkiye'nin ilk yerli ve milli demir çelik fabrikalarının temelinin Karabük'te atıldığı gündür. üç Nisan otuz yedi aynı zamanda demir çeliğin kalbi Karabük'ümüzün seksen altıncı kuruluş ve gurur günüdür. Kurtuluş Savaşı'nda Anadolu'da ve Trakya'da işgale uğramış birçok şehrimiz büyük bir azimle kazandıkları zafer gününü Kurtuluş Günü olarak kutlarken, Cumhuriyet kenti Karabük üç Nisan gününü Kurtuluş Günü olarak kutlamaktadır.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.